Monaco'dan galibiyetle dönen taraf olur. Bu maça maçı konuşmaya devam edeceğiz. E, yine e, dünkü basın toplantılarında hem Okan Buruk'un hem de Yunus Akgün'ün yaptığı açıklamalar var. Bunları da ekranlara getireceğiz ama dilerseniz şöyle bir Monaco'ya uzanalım. Orada bizi ekip arkadaşlarımızdan sevgili Erman Gönülşen yanında iki değerli konuyla birlikte bekliyor olacak. Erman, yayınımıza hoş geldin. Tabii yavaş yavaş atmosferi ısıtıyoruz. Öğlen saatlerinden itibaren Monaco'dan yayınlarımız devam etti. Ama stadın içinden yayınlara başladık artık. Oyunun merkezindesiniz. Sözü size bırakalım.
Tuna Akdemir, çok teşekkürler Monaco'dan, ikinci Louis'den mutlu akşamlar dileyelim. Şampiyonlar Ligi gecesindeyiz ve çok iyi bildiğimiz, çok büyük mutluluğu yaşadığımız bir stattayız. Burası ikinci Louis. iki bin yılında Galatasaray burada Real Madrid'i mağlup ederek futbolda ülkemize Avrupa'da ikinci kupayı, yani UEFA Süper Kupası'nı kazandırmayı başarmıştı. İşte o tarihi statta yine çok kritik bir maç öncesi sevgili Sabri Sarıoğlu ve Tarık Üstün'le biz de yayınımıza başlıyoruz. Sabri Sarıoğlu, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz. Ee, bugün inşallah Galatasaray'ın da iyi futbolu ve galibiyetiyle beraber daha iyi olacağız. Hava çok güzel.
Nefis.
Geldiğimizden beri e, çok ılıman bir hava var. Çok serin değil, yağış yok, zemin çok güzel. İnşallah bu güzelliklere akşam da galibiyeti eklersek ne mutlu bize.
Tarık Üstün.
Sabri Hoca gençliğini kullanıp şey giymedi, pardesini <laughs> giymedi, ceketle çıktı. Hakikaten hava çok güzel. Yani fiziki şartlar inanılmaz. Saha çok güzel gördüğümüz kadarıyla. Hava zaten muazzam. Ee, tribün olarak da bizim için çok iyi. Hani öyle boğacak bir tribün olmadığını hemen hemen herkes, buraya gelenler de biliyordu, takip edenler de bilir. Monaco stadının ikinci Louis değil mi ismi? Bu stadın, bu stadın yani böyle rakibi rakip boğabilecek bir ortamının olmadığını çok net görüyoruz yani.
Evet, ikinci Louis. İtiraf edeyim, dün ilk defa stada geldik ya, dedim ki yıllarca bu statta niye Süper Kupa oynanmış dedim. Yani hiç ona uygun bir stat değil aslında bence.
Evet, evet. Bir de hem yapısı eski, tribün kapasitesi düşük. Yani Süper Kupa gibi çok önemli bir kupada, kupayı başka yerde oynatabilir yani.
Şimdi amacımız bu akşam bu topun Şampiyonlar Ligi resmi topu çizgiyi geçmesi. Osimhen mi artık çizgiden geçirir, <laughs> Barış mı geçirir, Sané mi geçirir, kim geçirir?
Kim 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 geçirse.
Hiç Uğurcan'a da okeyim.
Ben Uğurcan'a da razıyım.
Uğurcan'a da razıyım.
<laughs>
Bu topun çizgiden geçmesi. Ee, Gilloise maçında bir avantajı kaybetti Galatasaray, kabul edelim.
Evet.
Ama bugün onu telafi etme maçı.
İlk e, düşüncelerin nelerdir Sabri Sarıoğlu?
Ya tabii şimdi <clears throat> dün basın toplantısında Okan Hoca da söyledi. Yani gerek eksik sakatlıkların, gerek cezalı oyuncuların, gerek e, Kazımcan'ın da UEFA listesinde olmamasından dolayı e, çok zorluk çekiyor kadro çıkarmakta.
Evet.
Saint Julian maçında da bunun dezavantajlarını gördü. E, belli bir dakikaya kadar oyunu tutabilen bir Galatasaray vardı ama ondan sonra yorgunluk bindi. E, basit hataların ardından e, mağlubiyet geldi. E, hala devam ediyor. Yine e, İlkay geri döndü ama daha tam randımanlı bir şekilde sahaya dönemedi. Yunus keza öyle. E, bugün Jakobs oynayacak mı, oynamayacak mı? Dün Okan Hoca kesin bir şey dedi, söyleyemedi. Çünkü son antrenmana denedik dedi. Hani nasıl bir on birle çıkacak? E, çok
Ya da çıkan oyuncular ne kadar hazır olacak?
yani yani çünkü baktığımız zaman İlkay ve evet bence Osimhen yüzde yüze yaklaşmıştır. İlkay da biraz daha toparlamıştır kendini ama e, tabii burada e, Jakobs sol bekte oynayacak mı, oynamayacak mı? Oynamazsa kimi oynatacak? E, bu soru işareti. Ama evet karşımızda Monaco var. Son haftalarda ligde kötü sonuçlar alıyor. Pafos maçındaki puan kaybı ama onların da altı puanı var. Onların da bugün maça mutlaka galibiyetle çıkacağını düşünüyoruz. Zor olacak. Bugün ben oyuncu kalitesiyle, kadro kalitesiyle e, Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama e, Monaco'da yabana atacak bir takım değil. Çok etkili oyuncuları var. Önemli olan kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin. Bunu Saint Julian maçında gördük. O maçta da bir puan alınsaydı bence e, avantaj olurdu.
Ma- Şimdi maç özelde daha detaylandıracağız saat yirmi ikiden itibaren ama bu statta iki tane Premier Lig takımına kaybetmeyen bir Monaco. Evet, papatya falı gibi bir takım bu sene. Yani iki maçı iyi oynayıp üç maçı farklı kaybedebiliyor ama burada City ile iki iki berabere kaldı. Tottenham'la sıfır sıfır berabere kaldı. Gitti. Pafos'ta da iki iki berabere kaldı Tarık Üstün.
Evet. Ya şimdi şu var. Benim ee, özellikle Liverpool maçından sonra Galatasaray'ın oynadığı her maçta şeyi tartışıyoruz değil mi? Yönünü belirleyecek.
Evet.
sekiz mi yirmi dört mü? sekiz mi yirmi dört mü ya? Öyle enteresan bir organizasyonun içindeyiz ki şu an itibariyle. Geçen sezon baştan yeni organizasyon. Oynayacağın her maç çok çok önemli. Tabii ki bu takım, benim en korktuğum oyuncu tipini söyleyeyim bir kere sana. En korktuğum oyuncu tipi yirmili yaşlarda, on dokuz yirmili yaşlarda altın çocuk olup da potansiyelini bulamayan, arayan tiplerdir. Bu takımda da onlardan çok var. İşte Golovin ilk çıktı, Rusya'dan çıktıktan sonra çok başka yerlere gidecek denildi. Kendini burada buldu. Biraz Fransa e, Lig birde buldu. Zakaria Mönchengladbach'tan gitti, daha büyük yerlere gidecek, Premier Lig falan derken o da buraya geldi.
Bugün sakat ama Ansu Fati'yi de koyabiliriz.
Ansu Fati yüzde yüz koyabiliriz oraya. O Minamino Liverpool gördü, bir türlü olmadı. O da buraya geldi. Hani acaba bu tip oyuncular potansiyeli altın çocuk diye tabir edilirken Kendine yön belirlemeye çalışan oyuncuların çok olduğu takımlar beni çok korkutur bir kere, onu söyleyeyim. Ama senin dediğin gibi ligde kötü, Şampiyonlar Ligi'nde iki tane dev takıma karşı yenilmeyen takım, Pafos maçında son saniyelerde kaçırdıkları galibiyet. Şimdi onu da hesaba katalım. Ben onu canlı seyrettim. Canlı derken televizyondan canlı seyrettim.
Televizyondan <laughs> canlı olarak.
E, son saniyelerde e, kaçırdıkları bir üç puan var. Dolayısıyla ben hala perfo- son istikrar şeyinden, son formundan bağımsız çok iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Çok ciddi olmalı bir kere Galatasaray oyuncuları ve e, hoca Okan Hoca'nın planı çok ciddi bir plan olmalı bence.
Şimdi dün basın toplantısını beraber takip ettik. Okan Hoca dedi ki dördüncü yılım ama en zorlu en zorlu dönemimi yaşıyorum dedi.
En zor zamanım.
Bugün e, bunu Sabri Sarıoğlu, sen hem e, şimdi saha kenarındasın ama saha içinde de yıllarca oynadın.
Hı hı.
Bir kere bugün stoperde değişiklik yapamayacak Okan Hoca.
Tabii ki.
O bir handikap. Jakobs'un durumu soru işareti. E, orta sahada başladığı gibi bitirme durumunda olabilir. Berkan çünkü soru işareti.
Tabii.
Tam hazır olmayan bir oyuncunun mentali saha içinde nasıl olur? Ee, saha kenarında da teknik direktör oyuncusunun tam randımanda olmadığını bilir ama o nasıl bir etki yaratır teknik adamda? Çünkü bu riski almak zorundayız dedi Okan Buruk dün.
Me- mecbur almak zorunda. Eldeki mevcut kadroda başka oynatacak oyuncu yok. Yani Jakobs evet belki on bir başlayabilir ama inşallah hiçbir şey olmaz. E, maçı çok iyi şekilde tamamlar ama en, en ufak bir aksaklıkta veya sakatlıkta bu sefer taşlar yerini, yerini değiştirmek zorunda kalacak Okan Hoca. Bak, belki Barış Alper'i çekecek geriye doğru. Öne Yunus'u açacak hazır olmadığı e, şekilde. Çünkü dün de kendisi söyledi. E, ciddi bir operasyon geçirdi. Çok hızlı bir şekilde sahalara döndü. Fenerbahçe maçında belki çok az süre aldı ama artık yavaş yavaş süre arttıracak Okan Hoca. Mecbur da. Çünkü ihtiyacı da var. E, şimdi bence bugün Galatasaray'ın yapması gereken kontrollü oyun. Çünkü e, aynı kadroyla belki doksan dakikayı tamamlayabilir. Oy-, oyuncuların da bu gücünü ekonomik olarak kullanmak zorunda.
Öyle gözüküyor.
Ama şöyle de bir gerçek var. Önde Osimhen, Barış ve Sané'nin olduğu bir üçlüyü düşününce hep önde basan bir Galatasaray var.
Doğru. Tutamıyorsun oyuncuları.
Evet, tutamıyorsunuz oyuncuları ama bugün biraz daha kontrol oynama zamanı.
Güzel bir yerden geldin Sabri Hocam. Aslında ben de tam bağlayarak Tarık Hoca'ya da bu konuda bir soru sormak istiyordum. Bodo maçını ön alan baskısıyla çözdü Galatasaray. Yüksek ön alan baskısıyla ama döndük. Sabri Hocam kontrollü oyun diyor ya. Fenerbahçe derbisine önde basmadı Fenerbahçe maçında Galatasaray ama önde doğru yerleşip pas bağlantılarını kesmişti. Bu şekilde bir başlangıç olabilir mi Monaco'ya karşı?
E, olabilir tabii ki. Mesela Liverpool başlangıcı, tabii ki Liverpool'la ben Monaco'nun kalitesini aynı yere koymuyorum ama en mantıklı başlangıçtı. Yani teknik direktör tabiriyle söylüyorum. ikide iki gibi savunup uygun olduğu zaman önde pres yapması en mantıklı olay gibi görünüyor bana. Yalnız sorduğum birinci soruyla ilgili şunu söyleyeyim.
Defansın ortasını değiştirmeyecek dedin değil mi? Değiştiremeyecek dedin. Öyle biterse bence avantaj yani. Çünkü hoca ne zaman defansın ortasını değiştirse problem oluyor.
Evet.
Alternatifi yok mantığında.
Yok zaten.
Lemina sakat. Arda
Başladığı gibi başladığı
Arda cezalı.
öyle bitirecek.
gibi bitirirse bu avantaj olur.
Ya Arda cezalı.
Yani tabii yani Sanchez ve Abdülkerim ikilisini ne kadar ne zaman bozduysa hoca bir sıkıntı oldu orada.
Abdülkerim'le.
Öyle veya böyle maçın başında Frankfurt maçında örneğin Abdülkerim kenardaydı. E, Singo ile beraber oynadı.
Singo ile başlamıştı.
Bir sıkıntı oldu. Daha sonra Arda girdi oyuna. Sanchez sağ bekteydi. O da sıkıntı oldu.
Jiloas maçı.
Gilos maçında. Dolayısıyla defansın ortasındaki ikilinin bozulmaması, sonuna kadar öyle gitmesi sanki avantaj gibi görünüyor. Ee, ama e, işte onun haricinde nerede baskı yapacak, nerede pas yapacak, işte hocanın dediği gibi oyuncuları tut, Osimhen'i falan nasıl tutacaksın, önde baskı yapmamasını nasıl sağlayacaksın? Ya da Barış'ın. Bir de rakibin özellikle stoperlerinin ve özellikle Kehrer'in, bunu maç önü programında daha da detaylı konuşuruz ama biraz ağır kanlı olmasından dolayı acaba biraz geride savunup onun arkasını kullanmak mı Barış'la? Szoboszlai'yi hatırla. Liverpool maçında sağ bek oynayan Szoboszlai'yi bekle stoper arasını hatırla. Çok iyi kullanmıştı orada. Burada da Kehrer'in üstüne gidebilirse eğer ya da birebir bırakırsak Osimhen'le Kehrer'i onun üstünden çok fazla pozisyon yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Bir başka olay da şu, bence kritik kilit nokta. Bugün hoca, dün ben basın toplantısında sordum. Tabii ki e, istersen sor oradan.
Tam ona göre gelecektim. Yok şimdi hani kadronun eksikliğinden bahsettik. Sen e, hocam isim vermeseniz de olur. Hani nasıl bir orta saha tiplemesiyle oynayacaksınız dedi.
Şöyle, şöyle şimdi ön tarafta oynayan oyuncular çok iyi bir oyuncu değil mi? Balogun. Hakikaten hoca da çünkü üstünde durdu. Okan Hoca da üstünde durdu. Onun arkasında oynayan oyuncular bence en tehlikeli oyuncular. O üçlü. Say isterseniz.
Akliuş, Minamino ve Golovin.
Ve bu üçlü özellikle iki tanesi kısa boylu ve çabuk oyuncular olduğu için orta sahalara ve defans oyuncularına ters gelebilecek oyuncular. Şimdi bu oyuncuları iki tane tabii iki tane e, defansif orta sahayla mı savunmak ki elinde bir tane defansif orta saha var şu anda.
Başta Minamino.
Eğer şimdi Torreira'nın yanında hoca kimi kullanacak? Bence de en kritik nokta bu. Şimdi İlkay'ı kullanıyor son zamanlarda değil mi? Hem derinde oyun kurucu olarak ön tarafa Sara'yı atıyor.
Evet. Evet. Evet.
Acaba Torreira ve e, yanında oynayacağı İlkay bu çabuk, yetenekli oyuncuları yeteri kadar savunabilecek mi? Çünkü bu üç oyuncu da hani tabiri caizse o blok aralarına çok iyi giren oyuncular.
Sabri hocam sen ne düşünüyorsun bu konuda? Orta saha kurgusu açısından.
Ya şimdi e, özellikle son Samsun maçında İlkay'ı Torreira yanında kullandı.
Hı hı.
İlkay oyun zekası çok yüksek bir oyuncu. Geriden oyun kurulumunda yani evet e, biz stadyum programında konuştuk. Yani son dakika penaltısından dolayı bu konuda bunları çok konuşamadık. İlkay'ın o kadar oyun zekası üst düzeyde ki tek pasta rakipten beş oyuncuyu oyundan düşürebilecek bir kapasite. Evet, sakatlıktan çıktı. Hocanın dediği gibi Monaco orta sahasına, o dinamik orta sahasına aynı sertlikle veya aynı ikili mücadele karşılık verebilecek mi? O soru işareti.
Evet.
Ama İlkay e, tecrübesiyle, oyun zekasıyla zaten orta sahada her şeyi yapabiliyor. Yeter ki sakatlığını biraz daha atlatmış olsun. E, bir konu Monaco'nun ma- maçlarına baktığımda kaybettikleri maçlarda topa daha çok sahip oldukları maçlar oluyor. Ne zaman topu e, raki- rakibe veriyor. O zaman kazanma şansı yükseliyor. Belki bugün Galatasaray ikinci bölgede belki yüzde yüz pres yapmasa da iyi alan, alan savunması, alan presi dediğimiz yani tamam yüzde yüz koşmakla olmaz. Pas bağlantını kapattığınızda belki kesinlikle e, Monaco'yu belki istediği e, o defans arkasındaki boşlukları o şekilde bulabilir Galatasaray.
Fenerbahçe maçı gibi.
Bence de mesela Liverpool maçı e, referans bu anlamda.
Evet.
Yani ikide savunup arkada çok boşluk bırakmayıp yani on beş yirmi metrelik boşluk bırakıp e, tabii ön tarafta da hani tabiri caizse hadi hep beraber gidiyoruzu yapmazsa bu maçı çok kolay geçer
Blok, tek blok halinde bir e, diziliş.
Bir de burada tempoyu da ayarlamak gerekiyor bence.
Galatasaray takımı.
Çünkü iki buçuk değişiklik hakkı olabilir Okan Buruk'un.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim Erman. Bu maçta eğer Sabri Hoca çok güzel bir konuya değindi ama dediğim gibi maç önünde daha derinlemesine konuşuruz. Eğer İlkay bugün sakatlığını üstünden atmışsa ve önde oynayacaksa, ama bak önde oynayacaksa, şimdi şöyle düşünelim.
İlkay'sa
İlkay'la Sara'nın Osimhen'in yanına hangisi daha çok girip çıkıyor?
İlkay çıkar. İlkay
İlkay.
İlkay çıkıyor değil mi?
girer.
Bugün şimdi iki tane stoperleri bence önde yakaladıkları zaman problemli olduğu için eğer İlkay önde oynarsa, hoca onu tercih ederse İlkay'ın çok Osimhen'in yanına gireceğini tahmin ediyorum ben.
Hı hı.
Sara biraz daha böyle geride kalıp biraz daha topu alıp şut atmayı, orta yapmayı, pas vermeyi seven bir oyuncu. Ama İlkay özellikle City'nin son şampiyonluğunda hatırlarsın Pep Guardiola ile beraber inanılmaz çok gol atmıştı.
Ön alan baskısına giden oyuncuydu.
Hem ön alan baskısı hem direkt koşu.
Kesinlikle.
Santraforun yanına koşu. Bugün bence e, anahtar e, X faktör iyiyse ve önde oynayacaksa İlkay olur diye düşünüyorum.
Şimdi şunu da belirtelim. Ee, bizim pazar günü akşam e, saatlerinde geldiğimiz uçakta da çok Galatasaraylı futbol sever vardı. Onun dışında çevre ülkelerden de e, buraya çok yoğun bir katılım var. Yani bugün deplasman tribününü belki biraz daha aşabilir. Ciddi bir e, taraftar topluluğu da olacak Galatasaray adına. Zaten sabahtan beri Monaco'dalar her yerde. Bu da e, elbette bir artıdır yani.
Ya şimdi Avrupa'da her takımı sadece Galatasaray değil, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon ne zaman gittiğinde hep gurbetçi e, vatandaşlarımız hep e, hemen yakın ülkelerden e, gelip ülke e, takımları destekliyorlar.
Tabii ki.
Bugün de Galatasaray taraftarı hem Türkiye'den gelen hem e, yakın ülkelerden gelen taraftarla beraber çok güzel bir atmosfer yaratacaktır. Zaten Monaco taraftarları böyle çok böyle aşırı baskı yapan bir taraftar
Ben bugün tabii.
Yok yok.
Değil. Yok.
topluluğu yok zaten.
Hocam tribünlere baktığın zaman da mesela kale arkasında öyle genellikle Avrupa'ya gittiğimizde değil mi? Kale arkaları çok boğar insanı.
Evet.
Burada kale arkaları çok rahat. Zaten burada herhalde
Biraz atletizm e, için daha çok aslında dizayn edilmiş bir e, stadyum burası zaten.
hayır şunu diyorum yani kale arkaları zayıf gibi görünüyor.
Zayıf zayıf.
E, kapalı tribünde Kral ve arkadaşları gelecek galiba. <laughs> Prens ve arkadaşları gelecek galiba. Dolayısıyla hani Galatasaray için biz, bizimkiler de oraya gelir muhtemelen diye düşünüyorum.
Bütün iş karşı tribünde mi? <laughs> Muhtemelen.
Zaten sarı kırmızı da görünüyor. Ya ben bugün taraftar baskısı olmadan Galatasaray'ın en azından fiziki şartlar anlamında tribün baskısını hissetmeyeceği kanaatindeyim. Herkesin yaptığı yorum bu. Biz de burada stada gelince onu hissediyorsun yani ister istemez.
Tabii ki.
Nerede yani o boğan statlara gittiğin zaman ya buradan nasıl çıkacaksın falan diye bir hissiyat oluyor diye. Burada o hissiyat yok örneğin.
Okan Hoca dün buna değindi. Bizim stadımız elli beş bin kişilik dedi.
Yani.
E tabi doğru söylüyor tabii yani.
Yani orada o baskı daha fazla, daha yüksek dedi.
Ama bak Okan Hoca'yı ben dün şey gördüm. Hoca da daha yakından tanıyor.
E, siz söylediniz ya ikiniz de, hayatımda ilk defa bu kadar çaresiz olduğumu hissettim teknik direktör olarak.
Beden diline mi yansımış?
Beden dili ve söylemi.
Ha söyleme.
Evet.
Yani bunu söylemese miydi acaba diye düşündüm içinden. Çünkü sonuçta insanlar da takip ediyor, Monaco'lular da takip ediyor. Ne olursa olsun çıkacak olan on bir çok iyi bir on bir yani. Galatasaray'ın Sabri Hoca'ya katılıyorum orada. Bu on birle işi bitirmesi lazım. Ama asla yani Monaco takımı ligde kötü gidiyor.
Tabii. Yabana atılmaması lazım hocam.
İşte son beş maçın dördünde mağlup falan. Sakın öyle bir şey düşünülürse kötü olur yani.
Zaten burada maç aslında bir bakıma Okan Hoca'nın e, mevcut kadro üzerinde oynayacağı satrançla tamamlanacak. Ya oyuncuların pozisyonu değiştirecek ya da kenardan
Vallahi çok fazla da bir <laughs> hamle yapma şansı da yok.
Şansı yok, şansı yok.
Hani işin e, riskli tarafı şöyle oldu. Saint Julian maçında alınacak bir galibiyetle sekiz umutları çok yüksekti.
çok yüksek olurdu.
E şimdi dokuz puandayız.
Monaco dokuz yapabilir.
Monaco altı, altı puan.
Kazanırsa dokuz yapabilir.
Evet.
Allah korusun kötü bir sonuçta bu sefer ilk yirmide, yirmi dörde kalmama riskiyle de karşı karşıyayız. Çünkü bir
Tabii tabii doğru.
Tabii.
sonraki maç Atletico Madrid, e, City.
İki zor maç. City.
Hani bunları düşünmek lazım. Bugün evet şu çıkacak muhtemel on bir tabii ki Monaco'yu yenebilecek güce ve kaliteye sahip.
Hı hı.
Ama özellikle bu maç için söylüyorum. Ben Saint Julian maçında bunu belki daha az riskli söyledim ama bugün kazanamıyorsan kesinlikle kaybetmeyeceksin.
Bu önemli. Bunun altını çizmiş
Bu çok önemli.
Yüzde yüz katılıyorum ben de tabii ki.
olalım.
Çünkü hani yönü belirleme diye bir şey var ya. E, dolayısıyla o gün bugün de gayet mantıklı, sakin durup üç olmuyorsa bir her zaman iyidir yani.
Her zaman iyidir. Bu girizgah yayınımız.
Evet.
Böyle bir e, yavaş yavaş maçın havasına girme yayınıydı. Biz saat yirmi ikiden itibaren T R T Spor ekranlarında ikinci Louis'de Monaco Galatasaray maçı öncesinde hem sağ kenarında hem sağ ortasında sevgili Sabri Sarıoğlu ve Tarık Üstün'le birlikte yayınlarımızı gerçekleştireceğiz. Ama şu an için sözü bir kez daha İstanbul'a sevgili Tuna Akdemir'e bırakalım.
Erman teşekkürler. Hem sana hem Sabri Hoca'ya hem Tarık Hoca'ya teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Maç önüne şöyle güzel bir girizgah yaptık. Zemini gördük, atmosferi gördük. Yavaş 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 o havaya giriyoruz artık.
Havayı kokladık.
Şampiyonlar Ligi'nin logosu, o müziği ve e, o atmosferini gördükçe heyecan katsayısı yükseliyor tabii.
Kuşkusuz. Peki o zaman bir